Niye gelmek? 2 yıl boyunca hayatıma her anında yanımda olan, her zaman destek veren, her zaman beni seven, beni kollayan, bir o kadar da güzel gözleriyle bakan bana şu anda. Hayatımın aşkına, biricik sevdiğime, Gizem, benimle evlenir misin?
Ve sizi karı koca ilan ediyorum. Varsınız beraber söyleyin. Saçlarında, sözlerinde, senden benden bahsetmem lazım kim varsa umudunu kaybeden saçlarında.
Hadi gelin tamam.
Herkes bastı. Gelin.
Kaç kişi katılıyor? Niye bu kadar rağbet yok ya? 5 bin lira birinci.
İkinci 3 bin lira.
2 lira 3 bin lira.
Üçüncü 2 bin lira.
İyi yani. 5 bin lira maliyeti kaç lira? Yarışmacılarla bir çek bakayım.
Biraz daha geri çıkabilir miyiz?
Bir şey
Ya sen de o kadar bencil olma. Yarısını versene malzeme.
Sana
Yani bayılmayacak şekilde tasarladım.
Renkleri şeker boyası.
Evet.
Onları da gösterelim sevgili dostlar. Bülent yapma böyle şaka. Dilim damağım kurudu be. Al sen bir tane daha alayım. Al, Allah aşkına. Lütfen Bülent. Alacağım vallahi bak orada bir tane.
Duysun be dağlar taşlar, çok seviyorum demiş miydi? Çağırırım daha da sessiz yatma. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz. Bugün birlikte olmaktan çok mutluyum. Çilek Festivali. Ben de kendimi çilek gibi yapmaya çalıştım. Ama benimki biraz olmamış oldu. Yeşil kaldım ben çünkü biraz tatlı bir. <laughs> Aynen. Daha tam olmamış yani, mevsimde değil. Çabucak kaynaşalım istiyorum ki sizin gibi güzel insanlarla hiç zor olmayacak. Bu çok belli. Enerji yüklü burası. Burayı patlatacağız şimdi. Hazırsak. Son, 2, 3. Döndürüyor başımı sen söylediğinde korkudan. Her ayrıntım sayıklıyor sükuneti benim. Hoş geldiniz. Görmedim.
Adı Çilek ve Kültür Sanat Festivali olunca Bartın Çilek'te size ikram edelim.
Değil mi? Çok güzel. Çok güzel görünüyor. Hepiniz için yiyorum. İnanılmaz tatlı, çok güzel.
Niye geldim? 2 yıl boyunca hayatıma her anında yanımda olan, her zaman destek veren, her zaman beni seven, beni kollayan, bir o kadar da güzel gözleriyle bakan bana şu anda. Hayatımın aşkına, biricik sevdiğime, Gizem, benimle evlenir misin?
Ve sizi karı koca ilan ediyorum.
Peki varsınız, beraber söyleyin. Saçlarında, sözlerinde, senden benden bahsetmem lazım kim varsa umudunu kaybeden saçlarında.